Şimdi canım kızım size tembel böreği yapıyor.
Çünkü neden tembel?
Ya, öyle demek istemedim.
<laughs> Ben demek istedim.
Kendisini sürekli tembel olarak empoze ediyor ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Neyse. Patatesten yapılan bir şey bu. Patatesleri soyarken yarısını attı bu arada. Biraz müsrif, müsrif, biraz müsrif.
Çünkü neden tembel? Ziyankar.
<laughs> Bu arada göz kararı öğrenmiş. Tuzu, karabiberi, her şeyi ölçüsüz kayınvalidesi gibi pataküte koyuyor. O hoşuma gitti. Bu arada evinde kuru soğan yokmuş. Bu dedikoduyu yapmam lazım. Evinde kuru soğan yokmuş. Yani salata yaptım iki tane ve ikisi de soğansız şu an. Olacak işte, bilseydim getirirdim gelirken. Neyse şimdi inip alacağım yani o derece. Soğansız salata mı olur? Öf, bunu da araya sıkıştırayım.
Ya unutmuşuz almayı.
İnsan soğan almayı unutur mu ya? Neyse sonra biz şey yaparız.
Böyle bir tembel.
Ay, ay, çok güzelmiş bu börek de. <laughs> Bu arada ona bir tane tembel salatası da gösterdim. Az sonra onda.
Böyle aşırı tembel yani böyle hani düzeltmene bile gerek yok.
Aynen böyle kuruş buruş.
Böyle.
<laughs> Karış buruş bir börek.
Yani ne kadar tembel olabilirse o kadar tembel yani.
Yani
Şöyle 5 tane yufkayı aralarına yoğurtlu sos koyarak böyle üst üste diziyorsun.
hı hı,
Her birinin arasına yoğurtlu sostan diziyorsun. Patates ne ara giriyor devreye diye sorarsanız birazdan girecek.
anlaşılmıştır. Kabuklarını soyarken yarısını attım. <laughs>
<laughs> Yarısını attığım patatesler.
Hmm.
Ama çok çalıştık bugün, yoruldum.
Yorulduk gerçekten bugün. Arka arkaya çekimler yaptık.
Biraz aceleci davrandım.
Bir de acıktık. Benim zaten rakı saatim geldi falan filan. Bu gibi sıkıntılarımız <laughs> var. Allah başka dert vermesin. Şu an.
Bence bu tamam. Şimdi buraya patates de koyuyoruz. Şöyle gezdiriyoruz her yerine.
Hmm. Hmm.
Yani böyle çok da özenmeden böyle. Böyle yalandan.
Anladım. Anladım.
Her şey yalandan böyle hızlı hızlı, çabuk.
Anladım. Yani bu tam böyle çalışan kadın böreği gibi bir şey hani o zaman.
Evet, aynen öyle.
Yani bu arada çalışan kadın değil, çalışan birey diyelim. Erkek de olabilir bu bunu yapan.
Evet. Arada bir Kaan da bunu yapabilir.
Hı hı. Kaan.
Videomuzu izlerse arada bir yapsın bunu.
Evet, bir tariflerimizi izlet ki yapsın. Habire yiyor. <laughs> Bir işe yarasın.
Evet.
Hı hı.
Ya böyle çok da dengeli de bile koymaya da çalışmıyorum yani.
Anladım. Tam benlikmiş bu. <laughs>
Böyle yeter ki çabuk olsun.
Hı hı.
Hemen olsun. <laughs> Tamam, şimdi saracağız bunu. Kalanını biz sıyıracağız tencerenin dibinde kalanları. Şöyle şuraya birazcık dökeceğim.
Tamam.
Sonra şöyle ve şöyle yapacağım. Şöyle azıcık bastırınca zaten şey oluyor. Şimdi bunu saracağız. Sonra da dilimleyeceğiz.
Vay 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 vay.
Böylece her birini tek tek sarmak zorunda kalmamış olacağız.
Allah Allah. Vallahi.
Çünkü manyak mıyız? Neden tek tek saralım?
Ay ben bu arada <laughs> dalıp <laughs> videoyu kaydırmışım arkadaşlar, kusura bakmayın artık.
Koyduk yani. Şimdi şöyle dilimliyorum bunları.
Evet, dilimleme anını.
Her birini.
Şahane.
Değil mi? Tek tek neden saralım?
Evet.
Ne gerek var? Vakit kaybı.
Yani
Hani sanki daha mı güzel oluyor?
bilmiyorum, deneyeceğim bakalım. Şeyi bildireceğim sonucu. Bence
Bunları alıp şöyle şöyle koyacağız. Aslında bunu buzlukta bir dinlendirirlerse bir iki saat kestiğinde benim gibi şöyle düzeltmek zorunda kalmazlar. Şak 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 hazır olur.
aa,
Evet ama biz acele ediyoruz. Acıktık.
tamam.
Kaan'a da yetişsin istiyoruz. O yüzden
Hı hı.
Tamam, süper.
Birazcık böyle acele
Kesilmiş gül börek gibi oldu vallahi.
Evet.
Yani güle benziyor bakın. <laughs> Pratik bir gül.
Kolay bir gün.
Evet. Şahane.
Kolayı varken neden zorunu yapalım diye düşündüm yani.
Mantıklı yani.
Şimdi bunu hemen şu kalan sosun üstüne dökeceğiz.
Tamam.
Şöyle.
Oh.
Her birini. Böyle güzel olacak. Biraz yamuk kesmişim. O yamuk duruyor. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. <laughs> Bir şey olmaz gelin kaynana.
<laughs> Çünkü bu tembel.
Ay suyu çok mu oldu? Bir şey olmaz. Ay böyle mi oldu? Bir şey olmaz. Muskat da rendeledi içine kızım.
Evet. Yani güzel olmak zorunda.
Evet.
Şansı yok.
Evet.
Tamam. Şimdi bunun üstüne
Çörek otumuz gelemedi.
geliyor.
Kim bilir kalmamıştır.
Ay geliyor, az kaldı.
Kalmamış olabilir. Soğan yoktu soğan.
Of, kalmadıysa çok pis rezil olacağım yalnız.
Soğan yoktu soğan.
Kalmış kalmış.
Ha, kalmış mı?
Kalmış.
Ha, kalmış.
Kalmış kalmış.
<laughs>
Böylece bunu da böyle çok güzel atmak zorunda değiliz. Kafamıza göre yani burada. Önemli olan çabuk, çabucacık olması. İşte bu kadar.
Evet yani.
Fırına vereceğiz. 180 derecede 40 dakika, 45 dakika pişireceğiz. Üzeri kızarınca alacağız, yiyeceğiz.
Şahane o zaman.
Bu kadar.
Görüşmek üzere. Bugün bayağı bir çekim yaptık. O kadar güzel olmuş ki benim kabak çiçeği dolmam. Kızım çok beğendi. Hatta oğluma boş ver boş ver. Ay, Kaan'a kalmayacak dedim. Boş ver boş ver dedi. Şimdi ben de onun böreğini tadıyorum. Çok gerçekten inanılmaz çabuk. 5 dakika sürdü yapması. Hakikaten yanındaydım. Ve şahane gözüküyor. Çıtır çıtır bakıyorum şu an. Sesi duyuyorsunuz herhalde. Olay. Bak çok güzel. Yani güzel değil. Çok güzel. Böyle tam al gülüm ver gülüm bir ilişki yaşıyoruz. Ben hamur işi börek doydum. Kızım da sebzeler Ege mutfağıyla tanıştı. Şahane bir ikili olduk bence. Olay. Şu sesi duydunuz mu şu sesi?